Dikkatimi çeken kalıplar arasında. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Balıkesir'e geldim. Böyle çevrem. Ben şu evde yaşıyorum. Kalıyorum. Üç katlı. Şurada pergola var. Amcalar okey oynuyor da şu an oynamıyor. Yemek yiyor. Burada alsam e, at vermeyeyim. Amcam var. Şurada da var evler işte. Bugün de gezeceğiz. Yok. Ee, gizli gizlice komşum komşumuzdan kayısı çalacağım. Çalmak değil de ödünç çalacağım. Gidi. İzin vermiyor çünkü. Ne bak, ah güneşten görünüyor mu bilmiyorum da. Kendimi görüyorum güneşten telefondan. Neyse. Böyle gidiyorum. Böyle işte. Ha, oraya göstermeyeyim de birileri var. Şimdi şikayetçi olurlar. Onunla uğraşmıyorum. Burada fiskiyimiz var. Bu suluyoruz yerleri. Terlik süsleri nasıl? Neyse. Kimse yok şu an dışarıda. Giriyorum. Erik ağacı da vardı. O da olmamış. Oh, kedileri var, kedileri var, kedileri var. Ne yapacağım, nasıl alacağım hiç bilmiyorum. Şu an kedileri var. Kamerayı altına indireyim de. Zaten yok kimse ya. Bak şurada bir yerde o. Bak şurada var. Şurada var kayısı. Ha bak şurada var. Hı, alacağım. Çalacağım. İşlememiz tamam. Aman biraz daha alalım da. Üç tane mis. Da sonuna da çalarız da şimdi bu kadar. Ve kaçalım. Hop. Biri geldi, biri geldi. Biri geldi. Kayısı gitti bir tane. Bir tane. Sonra bir tane düştü.
Ödüm koptu ya. Orada çekememiş olabilirim. Ama kayısıları kaptım. Bakayım tadına. Ay, dur göstermiyor yanlışlıkla. Ama güzel organik. Neyse. Ne bilsem. Bilmiyorum ki. Bakalım. Siteyi göstereyim size. Burası var. Bugün bu kayısı çalma ve siteyi gösterme şeydi. Şey yapacağım. Böyle işte. Şu bir arkadaşım, öbür arkadaşım şurada, öbür arkadaşım öbür sitede, karşı sitede. Güneşten görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle kolumu koyayım da biraz çıkmış. Nasıl bağırıyor ya? Amca orada şey falan oynuyor demiştim. Bu arada, bu arada bugün şuraya bir tane nar diktim. İnşallah büyür. O yüzden kayısı, kayısı da dikeceğim. Şuradan çekirdeği ben çıkartmıştım. Ay. Ne oluyor lan? Nereye diksem? Şurası bizim değil mi? Başka yerin olmasın? Başka yere pek ödünç. Heh, yok ama. Tam burası çok güzel. Gömüyorum. Olmuyor ki. Ne bir şey bulayım ben. Bir şeyle kazayım. Şu al, alabiliyoruz mu bunu? Ah çıkarmayayım dur bunu. Bunu. Şu da güzel. Bu ne veriyor? E, su veriyor herhalde. Hala kamera çok iyi çekmeyebilir. Ondan özür dilerim. Çok güneş var. Gerçekten. Uf, açılmıyor da delik. Oluyor bence. Biraz daha derine kazayım. Allah'ın üstüm toprak oldu ya. Böyle işliyorum. Sonra çek şey yapıyorum.
Vallahi karınca yuvasını da almış olabilirim. Olsun. Allah rahmet eylesin. Da onun yok ya. Değil, normal toprak. Ama şu an buraya bir gölgeden de görülmüyor ki. Şuraya koyuyorum. Hem gölge var hem güneş var, anlamadım. Hmm, ne biçim bir mevsim bu. Oğlum yaz en sevdiğim mevsim de çok karışık bir mevsim ya. Mevsim. Mevsim dedim. Koyuyorum. Üstünü gömüyorum. Bakayım. Böyle. Dökeyim de karınca ayırayım. Böyle. Şimdi sulayacağım. Biraz daha. Hı? Dur bir işaret koyalım da unutmayalım. Bak şu. Şunu koyayım da. Şunu da alayım. Bunu aldık ama babaannem siz bir şey olmaz herhalde. Tamam, bu toprağa su veriyor. Şimdi ben de ne yapayım? Şimdi sulayacağız. Tamam. Su geldi. Tamam tamam tamam. Hepinize merhaba. E, bu video bu kadardı. Görüşürüz. E bir de öbür şeyde yapacağız. Hemen bitirdik ama video bitecek abi. Bitecek. O yüzden görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bye. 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 Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da. Bye. Görüşürüz.